Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde ısınma hareketleriyle tekrar güzel bir ısınıyoruz. Ardından güzel bir oyun oynuyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk olarak koşalım. Dizlerimi çekiyorum ve koşmaya başlıyorum. Evet. İsterseniz dönebilirsiniz koşarken. Evet, bitirdim. Şimdi zıplayalım. Zıpla, düz zıpla. Ellerin belinde olabilir. Evet. Şimdi de yanlara zıplayalım. Bir sağ, bir sola. Evet. Şöyle derin bir nefes alalım. Çok yorulduk. Tekrar alalım. Evet. Şimdi de kollarımızı esnetelim. Açıyorum kollarımı ve çevirmeye başlıyorum. Bir. Evet. Şimdi ters yönü çeviriyorum. Bir yandan da nefes alıp veriyorum.
The coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you get very fat.
Evet, bitiriyorum. Şimdi tekrar bir derin nefes alıyorum.
Now, the coconut nut is a big, big nut, but
Kollarımızı esnetmeye devam edebiliriz. Şöyle kolumu uzattım ve diğer elimle çekerek esnetiyorum.
the coconut bark for the kitchen floor. If you save some of it, you can build a door now. The coconut trunk, do not throw this junk. If you save some of it, you'll have a second floor. The coconut wood is very good.
Şimdi elimi arkaya koyacağım.
It can stand twenty years if you pray it would.
Şu şekilde.
Now, the coconut root, to tell you the truth, you can throw it or use it as firewood.
Sırtıma koydum. Diğer elimle destekleyerek çekiyorum.
The coconut leaves, good shade it gives for the roof, for the walls up against the thieves.
Bıraktım. Şimdi diğer elimi sırtıma koyuyorum.
Now, the coconut fruit, say my relatives, make good cannonballs up against the thieves.
Ve diğer elimle destekleyerek çekiyorum.
It's the cocoa fruit. It's the cocoa fruit of the cocoa tree.
From the cocoa palm family.
Ve bırakıyorum. Ayaklarımı açıyorum artık.
The coconut nut is a giant nut.
Bacaklarımızı esnetmeye başlayabiliriz. Ellerim yanlarda.
If you eat too much, you get very Now the coconut nut is a big, big nut, but this delicious nut is not a nut.
Şimdi derin bir nefes alıyorum ve çapraz bir şekilde parmak uçlarıma dokunuyorum. İki, üç, dört, beş, altı,
It's the cocoa fruit
yedi,
of the cocoa tree.
sekiz,
From the cocoa palm family.
dokuz.
It's the
Son bir tane daha yapalım.
of the cocoa tree.
Evet, yavaşça topluyorum ayaklarımı. Ellerimi yukarı kaldırıyorum ve parmak uçlarıma dokunuyorum.
From the cocoa palm family.
Yavaş yavaş eğiliyorum. Dokundum ve on saniye bekliyorum.
Of the cocoa tree.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
From the cocoa palm.
Ve yavaşça kalkıyorum. Nefes alıp veriyorum. Evet, şimdi de ayaklarımızı dümdüz uzatıyoruz ve ellerimizle parmak uçlarımıza dokunmaya çalışıyoruz. Ve on saniye bekliyoruz. Kafam içeride. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve yavaşça bırakıyorum. Şimdi tek ayağımı arkaya alıyorum. Evet, arkaya katladım ayağımı. Önde doksan derece bir açı oluyor. Ve tek ayağıma doğru yavaşça esniyorum. Ve yatarak da yapabilirsiniz bunu. on saniye bekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Şimdi bacaklarımı değiştiriyorum. Ayağımı öne uzattım. Diğer ayağımı arkaya alıyorum. Ve tekrar esniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Yavaşça bırakıyorum. Şimdi bu tarafa doğru döndüm. Ayaklarımı yana açıyorum. Evet. Yavaşça geriye gidebilirim. Ellerim ortada. Yavaşça öne doğru yatıyorum. Ve esnemeye çalışıyorum. İsterseniz ellerinizi yanaklarınızda esneyebilirsiniz. on saniye Bekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bitti. Yavaşça kalkıyorum. Evet. İsterseniz bir de parmak ucunuzdan tutarak da esneyebilirsiniz. Öne doğru yatıyorum. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve yavaşça kalkıyorum. Evet. Şimdi ayaklarımı tekrar buradaki pozisyonuma doğru uzattım. Evet. Şimdi de kelebek hareketimizi de yapabiliriz isterseniz ardından. Kelebek pozisyonunu aldım. Yavaşça kelebek gibi ayaklarım. Evet. Bu kadar ısınma hareketi yeter. Artık oyunumuza geçmek için sabırsızlanıyorum. Çocuklar, şimdi de oyunumuza başlayalım. Oyunumuzu oynarken neler yapmamız gerektiğini ya da oyun masamızı nasıl hazırlamamız gerektiğini anlatmak istiyorum. İlk olarak burada gördüğünüz düz bir çizgi var. Bu bizim başlangıç çizgimiz olacak. Herhangi bir şey yapıştırabilirsiniz bir simge olarak masanın üzerine. Mesafe olarak da hafif bir boşluk bırakıyorsunuz. Ve topumuzu yerleştirirken tam orta bölümde atacak şekilde. Daha sonra sayılarımızı yapıştırıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş sayısını masaya yazarak tek tek yan yana yapıştırıyoruz. Ardından üstlerine bant yapıştırıyoruz. Bandımızı ters yönde yapıştırmamız gerekiyor. Üst bölümünün yapışkan olması gerekiyor. Ters yapıştırıyoruz. Yani topu başlangıç noktasından atarken başlangıç noktasından topu yuvarladığımızda top bantlara tutunacak ve hangi sayıya tutunursa o sayı kadar puan almış olacağız. Evet, şimdi de atışlarımıza başlayalım. Umarım çok eğlenirsiniz. Ben bu oyunu oynarken çok eğlendim çünkü. Topumu alıyorum. İlk olarak yeşil topu seçtim. Başlangıç noktasına yerleştiriyorum ve topu yuvarlıyorum. Oh, isabet ettiremedim. Şimdi ikinci kez deniyorum. Yapıştı. üç numaraya yapıştı. beş numara. Yapıştı.
Yapıştıramadım. Bir numara. İki. Son olarak sadece dört numaralı sayı kaldı. Hadi ona da deneyelim birlikte. Ve yapıştı, yaşasın. Hepsine birer tane top yapıştırdım. İsterseniz devam edebilirsiniz. Yapışmadı. Evet, yapıştırdım. Çok güzel. Ve her yer topla doldu. Haydi birlikte ikinci denemeye geçelim. Topumu aldım. Başlangıç çizgimin hemen arkasına yerleştiriyorum. Ve yuvarlıyorum. Evet. Çok güzel. Devam ediyorum. Bir numarayı da atalım. Ay, yapışmadı. Son kez. Oh, bir numarayı bir türlü atamıyorum. Haydi hep birlikte son denememizi de yapalım ve bitirelim oyunumuzu. Dört. Beş. Hep kırmızı top atıyorum, farkında mısınız? Bütün toplarımı kırmızı yapacağım bu sefer de. Evet. Hiç atış kaçırmadım. Oh, bir tane kaçtı. Son kez deneyelim. Ve bitti. Beş topum da kırmızı şu an. Siz de evde eğlenceli vakit geçirmek istiyorsanız bu oyunumu benimle birlikte yapın, olur mu? Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.